Billur Kalkavan'ın son yaptığı röportaj yürekleri dağladı. Ne olur beni anlayın demişti. Son sözlerini paylaşan Billur Kalkavan'dan maalesef kahreden haber geldi. Acı haberi gözyaşları içinde paylaşan oyuncu Hamdi Alkan ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Güzel oyuncu Billur Kalkavan geçtiğimiz Ağustos ayında acı haberi bizlere vermişti. Amansız bir hastalığa yakalanan oyuncu bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Oyuncu Billur Kalkavan son durumunu paylaşmıştı. Covid-19 tedavisi sonrası akciğer kanseri testi konulan oyuncu Billur Kalkavan son durumu hakkında bilgi veriyordu. Sosyal medya hesabından sevenlerine seslenen Kalkavan her şey yolunda demişti. Ama öyle olmadı. Ne yaptıysa narin bedeni Covid-19 yüzünden çok yorulmuştu. Yakalandığı hastalığını son evresinde öğrenen oyuncu tedavi için çok geç kalmıştı. Yine de son bir umut ışığı olarak tedavi altına alınan oyuncu o zor günlerini bir magazin programında anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Kendisinden 21 yaş küçük olan sevgilisi Buğra Bahadırlı yaptığı açıklamada Billur'un inşallah tedavisi iyi gidecek demişti. Dram senaryosu oluşturmak isterseniz üzüleceğiniz çok şey var ama biz sürekli tablonun pozitif taraflarına odaklanıyoruz diyordu. Sosyal medya üzerinden yayınladığı resminin altına da şu notu düşmüştü. Hastanedeyim. Kalmamın sebebi burada iyi bakılıyor. Evde zorlanıyorum haliyle. Kilo aldım az da olsa. 3 kemodan sonra hiç sıkıntı çekmedim. Bulantı falan yok. Hafif halsizlik var o kadar. Gelişimi çok iyi. Tetkiklerden iyi sonuçlar geldiği için daha radyolojiye girmeden olumlu bir sonuç bekliyor doktorlar demişti. Beni arayanlara cevap veremiyorum. Ne olur bana kırılmayın demişti. Bugün ziyaretine giden Hamdi Alkan acı haberi paylaştı. Verdiği mücadeleye yenik düşen oyuncu Billur Kalkavan maalesef hayatını kaybetti. Sevgili oyuncuya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.